İzleyiciler, bugünkü İstanbulspor Altay maçının arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Bundan sonra kanalımda tüm Spor Toto birinci Lig müsabakalarının analizleri üzerine videolar çekeceğim. Bunun için de ilk olarak bugünkü Altay İstanbulspor Altay mücadelesiyle başlıyoruz. Rövanş mücadelesi, yarı final rövanş mücadelesinde bugün Altay deplasmanda İstanbulspor'u Deniz Kadah'ın seksen beşinci dakikada attığı golle bir sıfır mağlup etti ve finale yükseldi. E, Altay takımını tebrik ediyorum. E, hak ettiği bir e, galibiyeti aldığını söylemek gerekir. Mustafa Denizli hocamız e, gerçekten çok iyi bir e, taktikle sahaya çıktı. E, dört üç üç düzeniyle oynadı bugün Altay. Kalede e, Cihan, e, sağ bekte Tolga, sol bekte Mehmet Erdem Uğur'du. E, stoperlerde Murat Akça ile e, İbrahim Öztürk oynadı. altı numarada belki de bu ligin en iyi ön liberosu olan Poco. Yani yıllardır Poco aslında şöyle ifade etmek gerekiyor ki e, Turkcell Süper Lig'de yer al, yani Türkiye Süper Ligi'nde yer aldığı dönemde de herhalde taraflı tarafsız herkesin kıskandığı bir ön liberoydu. Çıkıp sürpriz goller atan bir oyuncuydu. Bugün de gerçekten e, bu ligin çok üzerinde bir ön libero olduğunu e, bizlere gösterdi. Mükemmel bir oyun ortaya koydu. E, altı numara pozisyonunda Poco, sekiz numarada Jasmine Suk, on numara pozisyonunda Andre Regattin, sağ açıkta Erhan Çelenk, sol açıkta Leandro Capel, en uçta da e, Paşao on bir ile sahaya çıktılar. E, İstanbulspor ise kalede, İstanbulspor'da dört üç üç düzeniyle oynadılar. E, Alp kalede e, Alperen, e, beklerde işte Melih'le e, Melih ve Ali Yaşar oynadı. E, stoper ikilisinde Wellington ve e, Patrick Etego oynadı. E, orta sahada ön libero pozisyonunda aslında bir e, çift yönlü orta saha olmasına rağmen e, geriden derin oyun kurucu olarak oynayan e, Onur Ergün e, oynadı. İki, yani aslında şöyle oynuyor. Derin oyun kurucuyla oynadığı için İstanbulspor e, on numara esas itibariyle çift yönlü orta saha olan Onur Ergün, on numara pozisyonun on numaralı formayı giyen Onur Ergün geriye gelerek ön liberoymuş gibi oynayıp geriden oyun kurucu, derin oyun kurucu olarak oynuyor. İki tane sekiz numarayla oynuyorlar. Uygar Mert Zeybek ve e, bugün Levent Ayçiçek oynadı. İlerideki üçlüde ise ortada İbrahim Yılmaz, kanatlarda ise Abaza'yla e, Valon e, Etemi oynadı. E, İstanbulspor için şunu söylemekte fayda var. İstanbulspor birlikte oynama alışkanlığına, yıllardır birlikte oynama alışkanlığına sahip olan bir takım olmasına rağmen e, karşısında biraz direnç gücü yüksek olan takımlar olduğu zaman e, kilit açma noktasında sıkıntı yaşayan bir takım. Yani bir, bu takımın bir tane süperstar'a ihtiyacı var. Açıkçası İstanbulspor önümüzdeki sezon tekrar bu oyuncu grubunu muhtemelen bozmayacaktır. Zaten yıllardır da aşağı yukarı aynı oyuncu grubuyla oynuyorlar. Sadece üç dört tane ilk on birde oyuncu değiştiriyorlar. Onun dışında belirli iskelet bir kadroları var. O kadro üzerine devam ediyorlar. Ee, bir tane bu takımın süperstar lazım. Bir süperstar geldiği zaman bu takım önümüzdeki yıl direkt şampiyonluğu oynayabilecek seviyede bir takım.
Altay takımına dönecek olursak da Altay altı sekiz on formatında oynuyor orta sahayı. E, Altay takımı finale yükseldi. E, şu artık bir gerçek ki e, finalde bir, yani şampiyon olacak takımın bir İzmir takımı olma ihtimali yüzde yetmiş beşe kadar yükseldi. Şu anda daha Samsunspor ve Altınordu müsabakası oynanmadı. Eğer oradan da Altınordu e, turu atlayarak geçerse önümüzdeki yıl İzmir takımları, yani Süper Lig'de Göztepe'den sonra ikinci bir İzmir takımını daha izlemiş olacağız. E, bugün Altay takımı nasıl oynadı? Altay takımı e, ilk on beş dakika maçın ilk on beş dakikası dengeli geçti. E, dengeli geç, ilk on beş dakikadan sonra oyunun kontrolünü biraz daha İstanbulspor aldı. E, hatta yani şöyle söyleyeyim. Golü attığı dakikaya kadar, yani on beş ile seksen beş arasında oyunun kontrolü tamamıyla İstanbulspor'da diyebiliriz. Yani aslında oyunun kontrolü demek yanlış olur. Yani topun kontrolü İstanbulspor'da, ancak oyunun kontrolü aslında bir nevi Altay'daydı. Altay alanları iyi kapatarak, e, oyunu iyi daraltarak İstanbulspor hiçbir şekilde pozisyon vermedi. Top e, İstanbulspor'da kaldı ama İstanbulspor geriden yani e, boş top çevirdi diyebilirim. Yani efektif alana hiçbir şekilde topu aktaramadı. Burada Onur Ergün daha fazla sorumluluk alması gerekiyordu. Onur bugün çok kötü bir günündeydi. İleride e, arkadaşlarını geriden e, uzun toplarda çok fazla e, başarı sağlayamayınca e, İstanbulspor'un pozisyona girme şansı zaten azalmış oldu. E, Altay takımında ise şunu söylemekte fayda var. Bu takımın önemli bir sıkıntısı, yani bugünkü ben maçta şunu söylemekte fayda var. Böyle bir oyun anlayışı oynayacaksa ya da Mustafa Hoca ile ilgili Deniz Kadah'la başlamak daha doğru olabilirdi. Çünkü Deniz Kadah kontra atağa daha dayalı, daha yatkın bir oyuncu Marco Paixão'ya göre. Paixão evet çok iyi bir golcü. Hatta son üç yıldır bu ligin gol kralı olmasına rağmen Paixão daha çok ikiye bir oynayan ve iyi şut atan bir ve yan toplarda etkili olan bir forvet tipi. Ama bu tarz bir kontra atak futbolunda Marco Paixão'dan çok fazla verim alamayabilirsiniz. Yani ben bugün aslında Deniz Kadah'la başlaması, yani oynanan oyunun Deniz Kadah'a daha yatkın olduğunu ama tabii ki de e, yani Paixão'yu da kesmek kolay olmuyor. E, yani elinizde bu kadar gol atan bir golcü varken Paixão'yu ister istemez ilk on bir başlatmak zorunda kalıyorsunuz ama artık bence bu noktalarda e, oyuncudan ziyade takımın kazanması için öncelik sağlanacaksa bence bugün Deniz Kadah'la ilk on birde başlanılabilir diye düşünüyorum ki Deniz de oyuna girdikten sonra üç tane net gol pozisyonuna girdi. Bunlardan birini gole çevirdi. E, kendisini tebrik ediyorum. Altay takımına da finalde başarılar diliyorum. E, Altay'la ilgili bir söyleyeceğim noktalardan birisi de şudur. Yani oyun anlayışıyla ilgili şunu söylemekte fayda var. E, bu oyun formatında e, ilerideki oynayan oyuncular Regattin, e, Kapel ve Erhan Çelenk. Bu oyunculardan çok fazla skor oranında, e, skor alanında bir şeyler üretmesini beklemek zorunda kal- kalırsınız. Yani bu oyun formatıyla bu oyuncu, üç oyuncunun çok fazla skoru e, oranının yüksek olması lazım. E, tabii artık hani burada arkadaş ne konuşuyorsun, artık finale çıkmışsın, yani sadece bir maç kalmış geriye. Ya isterse hiç atmasınlar da diye bir bakış açısına da sahip olabilirsiniz ama e, ben sonuç itibariyle oynanacak bir müsabaka daha var. Bu müsabaka öncesinde ben Erhan Çelenk'te bir form düşüklüğü olduğunu gördüm bugün. Yani Erhan Çelenk yerine oraya farklı bir oyuncu, e, yani bugün oyuna girdikten sonra e, Ziya Alkurt orada daha etkili oldu. Belki final maçında Ziya e, ilk on birde görüle, Ziya'yı ilk on birde görebiliriz. Yani Regattin evet çok iyi bir oyuncu. Çok iyi toplar çıkartıyor ama Erhan e, form olarak biraz formsuz olduğundan bahsetmek gerekir. E, diğer tarafta Leandro Capel e, çok iyi. Birebirlerde etkinliğini kullanarak pozisyonlara giriyor. Ama tabii ki buradaki en önemli nokta, tekrar ediyorum, bu oyun formatının en önemli iki oyuncusu Jasmine Suk ve e, Poco. Tabii Poco burada e, bugünkü e, oyunuyla açıkçası Jasmine Suk'un bile açıklarını kapattı. E, Altay Süper Lig'e çıkabilir mi bilmiyorum ama Süper Lig'e çıksa dahi bence Poco gibi bir oyuncuyu kaybetmemesi gerekiyor. Poco bugün Süper Lig'deki bile birçok takımın e, aradığı türden, aradığı tarzdan bir oyuncu. E, ben Poco'nun zaten hani e, birinci ligde olmasına şaşırmıştım yani transfer olduğu dönemde böyle bir karar almasına şaşırmıştım. Eğer Altay takımı Süper Lig'e çıkarsa bence e, önümüzdeki sezon e, kadrosunda hangi oyuncularla devam eder, hangi oyuncularıyla yollarını ayırır? Tabii ki bu yönetimin bileceği iş ama bence e, kaleci Cihan ve Poco e, ilk olarak e, sözleşme teklif edilmesi gereken oyuncuların başında geldiğini düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. E, videom hakkında e, düşüncelerinizi de videonun altındaki yorumlar kısmında paylaşırsanız memnun olurum. E, herkese mutlu günler diliyorum. E, Samsunspor Altınordu maçının maç sonu yorumlarıyla tekrar birlikte olmak, görüşmek üzere. Hoşçakalın.